Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Köyü yavaş yavaş geliştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bir saldırı yapalım. Şimdi köy arıyorum arkadaşlar. Buraya saldıralım. İnşallah klandan bir şey çıkmaz. Arkadaşlar klandan yıldız çıktı. İnşallah yıldız alırız ama zor. Yıldız alamayacağız herhalde arkadaşlar. Tüh ya. Klandan balon çıkmasaydı bir ihtimaldi ama neyse. Bugünkü saldırı da böyle olsun. Kupa da düştü maalesef. Arkadaşlar ne tür video çekeceğime siz yorumlarda belirtesin, belirtirseniz sevinirim. Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Ne tür video çekeceğimi. Bir de bu arada kanala abone olup like atıp yorum yapıp atarsanız eğer çok mutlu olurum arkadaşlar. Bugünkü size beni üçleyen bir kişinin nasıl saldırdığını izleteceğim. Adam balonlarla üçlemiş köyü. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ve sizleri Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.